Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Merve Yalçın'ın Aşık Oldum şarkısını dinlerken ben bunu çekiyoruz arkadaşlarım. Üstte de belki yazarım. Bakın görebilirsiniz. Arkadaşlarım şimdi dinleyeceğiz kendi telefonumdan. Şimdi dinleyeceğiz, bakalım ne olacak. Şu an açıyorum. Hadi birlikte söyleyelim arkadaşlarım, biliyorsanız.
Tam kaybolmuşken kara ormanlarda umudum bir mesken gördüm rüyamda bir sihir isterdim,
Korusun beni kabuslardan. Gözlerini gördüm, kayboldum o anda. Orada yok canavarlar, cadılar, yamyamlar. Şarkı söyler ağaçlar, hem kanatlı kuşlar.
Uçuyor kelebekler, içimde çok garip
bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum. Uçuyor kelebekler, içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum. Aşık oldum. Trendler listesinde de altı numara bakın. Galiba ben aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Galiba ben aşık oldum.
Bir daha sevemem
demiştim. Seni gördüm tam değişti.
Yaralarıma derman oldun.
Acılar rüzgarla geçti. Korkmam daha ben soğuktan. Isıtır beni sanki volkan.
Gibi nefesin avuçlarımı eritir bütün buzlarımı. Senle
yakmaz alevler, batamaz ki dikenler.
Geçelim bütün zorlu yolları, gerçek olsun tüm masalları.
Uçuyor kelebekler, içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum. Uçuyor kelebekler, içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum. Galiba ben aşık oldum.
Galiba ben aşık oldum.
Bitti. Arkadaşlarım şimdi yorumlayacağım az bir şey.
Şimdi e, git Merve Yalçın arkadaşlarım şarkıları gittikçe böyle iyi oluyor. Mesela ilk başta bak, galiba Bella ile başlamış. Ondan sonra e, Normale şarkısı var. Ondan sonra e, Milyonlara var. Bir de Berke ile de yeni bir şarkı çekmiş. Üzgün Yüzler diye. Onu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir şarkı. Çok güzel bir şarkı çıkarmış. Gittikçe de iyileşiyor dediğim gibi. Ve e, inşallah böyle devam eder. Daha güzel şarkılar çıkarabilir. Cemre Solmaz'dan da aynısını bekliyoruz. Aynı şekilde Berke'den, diğerlerinden. E, arkadaşlarım yılbaşında yılbaşına e, dileyeceği şeylerden de birazcık eklemiş gibi geldi bana. Çok güzel bir şarkı kısaltınca böyle. Siz de yorumlayabilirsiniz. Arkadaşlarım bu arada yorumlar açıksa Merve Yalçın'ı da etiketleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olup bildirim açıp yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlarım şöyle e, şarkıları yorumlayıp dinlememi istiyorsanız like atın. Bolca like bekliyorum. Bay bay.